Dostlar merhaba. 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı konu anlatımı ve soru çözümü çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. ENS yayınlarından çıkan konu özetli soru bankamızla birlikte. Bugünkü dersimizde kitabımızdaki sistematiği takip ederek birinci hafta 3. video konu anlatımını ele alacağız. Konumuz destan. Destanı şöyle güzel bir şekilde işleyelim istiyorum. Haydi notlarımız gelsin ve dersimize başlayalım. Eyüp Hoca da gözlüğünü bir taksın. Evet, birinci hafta 3. video konu anlatımı kitabımızda değerli dostlar 8. sayfa. Destan diğer bir adı epope. Yunanca epope. Epope sözcüğünden gelir. Hatta şuraya not alalım. Epik şiir dediğimiz o epik kelimesi de aynı kökten epope sözcüğünden geliyor. Peki hocam tanımı nedir? Toplumda derin izler bırakan mesela göç, afet, kahramanlık, yiğitlik gibi konuların kendiliğinden daha sonra hikayeleşmesiyle oluşan uzun, manzum ürünlerdir. Bir kere oldukça uzun ve hacimlidir destanlar. Bunu unutmayalım ve manzum ürünlerdir. Yani şiir biçimindedir. Bazısı şiir düz yazı karışık biçimde olabiliyor ama bir genelleme yapacak olursak manzum ürünler içerisinde değerlendirilir. Olağanüstü olaylar, olağanüstü motifler, olağanüstü kahramanlar destanlarda sıklıkla karşımıza çıkar. Hatta bu kahramanlar çoğu zaman hep bir kurtarıcı rolle karşımızdadır. Battal Gazi gibi, Kara Murat gibi hep kurtarır efendim birilerini. Yer ve zaman belirsizdir. Yer ve zaman yoktur diyemiyoruz. Belirsizdir. Yani mekan olarak şurası, zaman olarak burası diyemiyoruz. Olaylar olağanüstüdür ama şunu unutmayın. Destanlar her ne kadar yer ve zamanı belirsiz olsa da, her ne kadar olağanüstü kahramanları ve olayları anlatmış olsa da tarih bilimiyle yakından ilgilidir. Yani tarihçiler değerli dostlar destanlardan yararlanırlar. Hocam nasıl yararlanırlar? Şimdi evet, destanlar abartılıdır, biraz olağanüstüdür falan filan ama çekirdeğinde yaşanmış gerçek bir olay vardır. Bunu tarihçiler bilir. Onun için her destanı dikkatli bir şekilde incelerler. Destanlar değerli dostlar, burada yazmamışız ama söyleyelim. Dünya edebiyatındaki ilk ürünlerdir. Yani İngilizlere bak, İtalyanlara bak, İspanyollara bak, dön gel bize bak. Ortaya konulan ilk ürünler hep destanlar olmuştur. Onun için mesela Türk Edebiyatı'nın sözlü dönemine destan dönemi Türk Edebiyatı da denir. Ortaya konulan ilk ürünler olduğu için. Türk Edebiyatı'nın bu noktada bir de avantajı vardır. Destan sayısı en fazla olan edebiyattır Türk Edebiyatı. Bir İngiliz edebiyatıyla, bir Fransız edebiyatıyla kıyasladığımızda Türk destanlarının sayısı oldukça fazladır dostlarım, unutmayalım. Manzum tarzda oluşturulmuştur. Evet, söyledik zaten yukarıda. Nazım nesir karışık olabilir destanlar. Onu da yukarıda söyledik.
Çekirdek bir olayımız vardır. Yani bir şey yaşanır. Toplum bundan derin bir şekilde etkilenir. Toplumu sarsar bu olay. Bu olay yüzyıllar içerisinde yayılır. Ancak kulaktan kulağa, tamam? Yazılı bir şekilde değil, sözlü bir şekilde yayılır. En son noktada bir saz ustası bunları derler. Destan geleneğine uygun bir şekilde işte şiir biçiminde sazıyla bunu derler. Dolayısıyla doğal destanlar 3 aşamada gerçekleşiyor dostlar. Çekirdek dediğimiz olayın yaşanması, yayılma dediğimiz bunun dilden dile aktarılması, derleme dediğimiz işte bir ustanın bunları derlemesi. Ancak Türk doğal destanları için genel kanaat şudur: 3. aşamaya Türk doğal destanları gelmemiştir. Yabancı destanlar evet gelmiştir ama Türk doğal destanları 3. aşamaya gelmemiş. Bu bakımdan orijinallerinden baya baya farklılaşmıştır. Hatta yöreden yöreye bazı destanlar farklılık dahi gösterebiliyor. Peki bizim destanlarımız kaça ayrılır? İkiye aslında. Bir, İslamiyet öncesi Türk doğal destanları, bir de İslamiyet sonrası Türk doğal destanları. İslamiyet öncesine baktığımızda kronoloji şu şekilde. Önce Altay Yakut dönemi, sonra Saka dönemi yani İskitler, sonra Hunlar dönemi, Göktürkler dönemi ve Uygurlar dönemi olarak kronoloji bu şekilde. AYT'de bu daha önce bir kere soruldu. Bu sıralama soruldu. Dikkat. Altay Yakut dönemine ait bir yaratılış destanımız var. Peki hocam burada ne anlatılıyor? Burada evrenin yaratılması, insanın yaratılması vesaire. Eski dinlerle <clears throat> affedersiniz benzer motifler de taşır. Bizim inancımızda evrenimiz nasıl yaratılmış? Kur'an-ı Kerim'de bu olay nasıl anlatılıyor? Allah meleklere dönüp diyor ki yeryüzüne bir halif atayacağım. Halef ardıl demektir, sonrası demektir. Melekler dönüp Tanrı'ya diyor ki yeryüzünde bozgunluk çıkaracak birini mi yaratacaksın? Melekler geleceği bilebilir mi? Hayır, bilemez aslında. Bu öngörüye nereden sahip oluyorlar? Demek ki yeryüzünde bozgunluk yapan, azgınlık yapan, kan döken bir canlı var. Bunun halefini yaratacağım diyor. Halef ardılı, sonrası. Demek ki bizden önce yeryüzünde bayağı bozgun çıkartan canlılar varmış. Tanrı da sizin bilmediğinizi bilirim diyerek işte insanı yaratıyor. Bütün meleklere diyor ki secde edin. Bütün melekler secde ediyor ancak iblis dışında. Beni ateşten, bunu topraktan yarattım, ben secde etmem diyerek kibirleniyor. Şimdi yaratılış destanına baktığımızda da benzer bir hikayenin anlatıldığını görüyoruz. Burada da Kayrahan Tanrı işte yeryüzünü yaratacak. Şeytana diyor ki, asıl adı Erlik'tir bu arada. Git diyor toprak al diyor. Toprak alıyor ama kendine de gizliyor. Tanrı işte toprağı ol deyince toprak olmaya başlıyor. Kendine gizlediği de olmaya başlayınca Tanrı olayı fark ediyor. Onu Kovuyor katından, daha sonra bu şeytan oluyor adı. O da ahd ediyor, bak diyor senin bütün kullarını yoldan çıkaracağım falan filan. Benzer kibirli durumlar vesaire burada da işlenmiş. Yani benziyor. Hristiyanlıkta, Müslümanlıkta, Yahudilikte anlatılan dünyanın yaratılışına az çok benziyor. Sonra ne gelmiş hocam? Sakaların Alper Tunga ve Şu destanı. Alper Tunga değerli dostlar yiğit bir Türk komutandır. Onun ölümü anlatılır. Hatta meşhur sagumuz Alper Tunga öldü mü, ıssız acın kaldı mı şeklinde o orada geçer. Bu Alper Tunga destanı İranlıların ulusal destanına çok benzer. Hatta İranlıların Şehnamesinde bizim Alper Tunga'nın adı, şuraya bir yere not alın isterseniz, Efresiyap olarak geçer ya da Afrasiyap, Efresiyap olarak geçer. Aynıdır destan, aşağı yukarı aynıdır. Şu destanı yine Türk komutan İskender'le yaptığı mücadeleler burada anlatılıyor. Şu destanı ile ilgili bilgileri biz daha çok Divan-ı Lugati Türk'ten alırız. Onu ilk yazıya aktaran kişi de Kaşgarlı Mahmut olur. Sonra Hun Türkleri geliyor dostlar. Oğuz Kağan yani Mete. Mete'nin Türk birliğini sağlaması, işte çocukları arasında devleti bölüştürmesi, çocuklarının 3 ok yay, altın yay bir de ok bulması, babacım babacım deyip bunları getirmeleri, işte Metehan'ın bunları bölüştürüp kardeşler arasında bölüştürmesi falan gibi olaylar anlatılır. Burada Mete işte doğduğunda göğsü ayı göğsü gibiydi. Daha 3 günken ata bindi, kımız içti, et yedi, çiğ et yedi falan gibi olağanüstü özelliklerle anlatılır. Atilla destanı adı üstünde hocam. Atilla'nın seferleri burada anlatılacak, bir Çin prenses tarafından öldürülmesi, zehirlenip öldürülmesi anlatılıyor. Göktürklere baktığımızda en meşhur destanlarımızı görüyoruz burada dostlar. Biri Bozkurt, diğeri Ergenekon. Bozkurt destanında Bozkurt'tan türeme durumu söz konusudur. Burada dişi bir kurtumuz var. Şöyle, Çinlilerle Türkler savaşıyor. Çinliler Türkleri yok etme noktasına getiriyor. Bir tane çocuk bırakıyorlar. Onun da kollarını bacaklarını kesip bırakıyorlar. Sonra bir dişi kurt Asena geliyor. İşte o çocuğu oradan alıyor. Yaralarını işte iyileştiriyor. Sonra da o kurttan diğer Türk boyları ürüyor. Ergenekon destanı ise yine bir savaş durumu söz konusu dostlar. Türkler bir yere gizleniyor. Böyle sarp kayalıkları geçip, gizli geçitleri geçip böyle cennet gibi bir vadiye ulaşıyorlar. Diyorlar ki biz burada yaşarız. Yaşıyorlar, uzunca bir süre yaşıyorlar. Oraya da Ergenekon diyorlar. Fakat bir müddet sonra bizim nüfus yine artıyor tabii ki. Sığmıyoruz oraya ve oradan çıkmak istiyoruz. Fakat aradan yüzyıllar geçtiği için o dar geçitler, gizli geçitler falan filan hepsi unutulmuş. Çıkılamıyor bir türlü. Sonra bir demirci ustası diyor ki şu dağ demir madenidir. Bu dağı eritirsek çıkabiliriz. Ve eritiliyor.
En önde bir gökbörü yani bir bozkurt öncülüğünde o eritilen yerden çıkılıyor. Ergenekon'dan çıkış. Uygurlara ait değerli dostlar Türeyiş ve Göç destanı var. Türeyiş destanı Bozkurt destanının devamı gibi lanse edilir ama bir kere şunu unutmayın. Türeyiş destanındaki kurt erkektir. Bozkurt destanındaki kurt dişiydi. Şimdi bu Türeyiş destanındaki kurt erkek. Tanrı kurt kılığına giriyor. Bir tane hükümdar var. Hükümdarın da çok güzel bir kızı var efendim. Kızımı kimseye vermem deyip onu bir yere gizliyor. Bu da Tanrı'nın ağrına gidiyor. Tanrı diyor ki görürsün sen. Kurt kılığına girerek gidip o prensesi alıyor. Bu Türeyiş destanındaki kurt erkektir, unutmayın. Göç destanı ise Çinlilerle Türkler yine savaş halinde. Çinliler yine kurnazlık yapıp biz zaten hep öyle alt etmişler yani bu destanlara baktığımızda. Ya bir Çin prenses de <laughs> kandırmışlar ya da böyle zekice kurnazca bir şeyler yaparak. Bizimkilere diyorlar ki ya barışalım, barışalım. Biz bıktık sizin bu akınlarınızdan. Set çektik yine de rahat durmuyorsunuz. Barışalım. Ancak diyorlar barışmak için sizden kutsal yada taşını istiyoruz diyorlar. Bizimkiler de diyor ki vermezük. Ama kırıp bir parçasını size verebiliriz. Neyse bizimkiler taşı ya da taşını kırıp bir parçasını Çinlilere veriyorlar. Çinliler olayın içini biliyorlar, esasını biliyorlar. O taş kutsal bir taş, yani parçalanamaz. Bizimkiler parçalayınca doğanın dengesi bozuluyor. Doğanın dengesi bozulunca yaşadıkları yere kıtlık, işte çekirge istilası ne mümkünse var. En son noktada diyorlar ki Doğu Türkistan'a göç edelim artık, burası bizim için artık elverişli değil. Yani Çinliler hiç taş atmadan, tek kurşun sıkmadan bizi oradan kovalamış oluyorlar. Evet, kısaca bu destanların özetleri bunlar dostlar. Bunun dışında şuraya bir not düşebiliriz. Bir de CMP destanı diye bir destan var. CMP. Bu Türklere ait midir değil midir açıkçası kesin değil. Burada Taşehoay isimli bir isim var. Bir kişi var. Taşehoay. Bu işte çocukken anası yolda yürürken işte kafasına bir dolu düşüyor. Dönüp kocasına diyor ki ben hamile kaldım. Yer mi Anadolu çocuğu? Yemiyor tabii. Ben istemem bu çocuğu diyor adam. Kadın da gizli gizli gidip bir yerde doğuruyor. İşte bu kişi daha sonra kahramanlıklarıyla bilinen ünlü CMP. Diğer ismi Taşehoay olarak geçer. Evet, bir Oğuz Kağan destanı verilmiş. Yabancı yani eski hali Bol Singıl Tep Tediler Anung Anangsung Uş Buturur. Burayı anlamayacağımız kesin. Şuraya bakalım. Olsun dediler. Onun resmi işte budur. Ondan sonra da yine sevinç ve neşe buldular. Yine günlerden bir gün Ay Kağan gözü parladı. Erkek oğul doğurdu. Bu çocuğun yüzü gök, ağzı ateş gibi kızıl, gözleri ela, saçları ve kaşları karaydı. Perilerden daha güzeliydi şeklinde. Değerli dostlar, destanlarla ilgili bir de bizim motiflerimiz vardır. Unutmayın, Türk doğal destanlarında olan motifler. Bir kısmını şuraya yazabiliriz. Mesela bunlardan biri ışık, diğeri Kurt yani gökbörü. Bir diğeri ağaç, bir diğeri demir, bir diğeri ok, bir diğeri yay, bir diğeri rüya, bir diğeri at. Bunlar bizim motiflerimizdir, unutmayalım. Ama Türk destanlarında geçen motiflerdir. Evet, bugünkü dersimi burada noktalıyorum. Birinci hafta dördüncü video konu anlatımımızda sav konusunu ele alacağız. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, her türlü desteğiniz için yorumlara yazdığınız en azından bir teşekkür ederim mesajı bile bizi inanılmaz motive ediyor. Sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.